Ne istiyor, ne söylüyor? DİSK'le başlayalım. İki asgari ücret yoksulluk sınırına denk gelsin diyor. İki asgari ücret yoksulluk sınırına denk gelsin. Henüz Kasım ayı yoksulluk sınırını açıklamadı DİSK ama Ekim'de 26.123 lira olarak açıklanmıştı yoksulluk sınırı. Türk İş'in açıkladığı Kasım ayı yoksulluk sınırı 25.364 lira. Bu oranlara göre DİSK'in beklentisi asgari ücretin 12-13 bin lira seviyesinde olması diyebiliriz. TESK ne diyor? Asgari ücrete enflasyonun üzerinde bir oranda zam yapılsın diyor Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu. Yani bu açıklamaya göre asgari ücret 10 bin liradan az olmamalı beklentisi var. Ayrıca TESK Başkanı Bendevi Palandöken'in beklentisi vergi indirimi uygulanması yönünde aynı zamanda. TİSK ne diyor? Enflasyon artı 10 puan diyor Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu. Bu formüle sıcak bakıyor. İş dünyasında konuşulan asgari ücrette 8.000-8500 lira bandında. Türk İş'e gelecek olursak bir kırmızı çizgi ifade ettiler. 7.785 lira olarak. Neden, nereden çıktı? Türk İş Başkanı Ergün Atalay katıldığı bir televizyon programında şöyle bir soruyla karşılaştı. 4 kişilik bir ailenin dengeli ve sağlıklı beslenebilmesi için gerekli rakamı siz 7.785 lira olarak açıkladınız. Bu rakamın altında bir rakam masada kabul edilebilir mi? Bu soruya yanıt olarak dedi ki altını kabul etme şansımız sıfır. Kırmızı çizgi o rakam, yani 7.785 lira diyor. Bakalım ne çıkacak bu asgari ücret toplantılarından? Dediğimiz gibi önümüzde 3 toplantı var. Ve bir de bütçe maratonu söz konusu tabii mecliste. Meclis Genel Kurulu'nda 5 Aralık'ta başlıyor bu bütçe maratonu. 16 Aralık'a kadar, yani 12 gün kesintisiz sürecek. Ne olacak bu süre boyunca? Komisyonlar çalışmalarına ara verecek. Grup toplantıları da yapılmayacak mecliste. Bakanlar bu kez genel kurulda milletvekillerinin eleştirilerine, sorularına yanıt verecek.
Son günlerdeki kur hareketleri
Türkiye Büyük Millet Meclisi için yılın en yoğun günleri başlıyor. Genel kuruldaki bütçe maratonu kesintisiz 12 gün sürecek. Başka hiçbir düzenleme gündeme alınmayacak. Komisyon çalışmaları ve grup toplantılarına ara verilecek. Meclis Genel Kurulu'nda bütçe maratonu 5 Aralık Pazartesi günü başlıyor. Kürsüde Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay olacak.
son günlerdeki kur hareketleri ekonominin gerçeklerine uygun değil.
Partiler adına grup başkanları ve grup başkan vekilleri konuşacak. CHP adına ise her yıl olduğu gibi Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu kürsüye çıkacak.
Neyi doğru, neyi yanlış yapıyoruz?
Genel Kurul bütçe görüşmeleri için cumartesi ve pazar günleri dahil aralıksız toplanacak ve günlük programını tamamlayana kadar çalışacak. Bakanlar bu kez Genel Kurul kürsüsünde muhalefetten gelen eleştiri ve sorulara yanıt verecek.
Haysiyetsizler! Haysiyetsizler! Haysiyetsizler!
İlk gün 2023 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Teklifi'nin tümü üzerindeki görüşmeler yapılacak. Kamu idarelerinin bütçe ve kesin hesapları üzerindeki müzakereler 8 turda ele alınacak. 6 Aralık Salı gününden 13 Aralık'a kadar önce Türkiye Büyük Millet Meclisi, ardından da bakanlıklar ve bağlı kurumların bütçeleri görüşülecek.
için politika temellerimizi oluşturuyor ve uyguluyoruz.
13 Aralık Salı günü Cumhurbaşkanlığı bütçesi Genel Kurul'da olacak. Ardından 2023 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Teklifi'nin maddeleri ele alınacak. Meclisin bütçe maratonu 16 Aralık Cuma günü bütçenin tümü üzerinde yapılacak konuşmalarla ve oylamayla tamamlanacak.